Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Başlıyoruz. Dik dur, dik dur kardeşim, koy elleri beline. Sallan sallan kardeşim, sonra eller yerine. Sol ayağım ileri, sağ ayağım havada. Haydi kuşlar gibi uç, mutlu ol bu yuvada. Dik dur, dik dur kardeşim, koy elleri beline. Sağ ayağım ileri, sol ayağım havada. Haydi kuşlar gibi uç, mutlu ol bu yuvada. Alkış. Şimdi hangi şarkıyı söyleyelim?
ABCD şarkısı.
Hayır, başka bir şey söyleyelim. Birlikte söyleyebileceğimiz bir şey olsun.
A, B, C, D, E, F, G, O, D.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pır pır eder pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Bir tane inek hikayesi vardı, hatırlıyor musunuz? Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ürü, ürü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde koyunları var. Pişt, me, me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Baba'nın.